Zeynep'in bir yerden bıçak bulup Erkan'ın boğazını kesmesi gibi.
Anlıyorum.
Baba oradan giremezsin. Ama olsun, sen girersin.
Memoli ne yapıyorsun? Ters yöne giriyorsun.
Ne yapayım, en kestirme yol bu, başka çarem yok.
Çarpacaksın bir yere, yavaş.
Korkma Başak, Memoli iyi şofördür.
Ah! Ne dedin sen?
Kemer...
Ben duymadım.
Kemerlerimizi bağlasak iyi olacak.
Allah kahretsin, Allah kahretsin. Koca İstanbul'da başka hastane yok. Erkan'ı da getirip Zeynep'in olduğu hastaneye koymuşlar.
Baba dikkat, kedi! Gitti. Bing! yüz puan. Bak Başak. Bu kediler yüz puandır.
Yavaş.
Çöp kutuları iki yüz puandır. Oyun gibi değil mi? Bak Başakçığım. Az önceki çöp kutuları iki yüz puan, ondan önceki kediler yüz puan. Frene bas, frene bas.
Abicim acelemiz var, biraz geri çekiver.
Burası tek yön. Yanlış girmişsiniz.
Ya biliyorum abicim, işimiz acil diyorum, çekiliver.
Bizimki de acil. Daha kaç sokak var çöpü toplanacak biliyor musun sen? Her sokakta ağzına kadar dolu bin çöp tenekesi var. Her tenekenin yanına bırakılmış torbalar, boş kutular. Oo sen haline acil mi diyorsun?
Baba.
Acil diyorum, acil halimiz.
İyi be. Hem ters yöne gir, üstelik de dönmeye kalk. Dağ başı mı lan burası? Mahmut, İhsan, Dursun.
Bunu yapmayı hiç sevmiyorum ama. Bak abicim, biz polisiz, tamam mı? Eğer ben şimdi olay yerine yetişemezsem seni de, Mahmut'u da, İhsan'ı da, öbürünün adı neydi?
Dursun benim abi. Aman abi.
Şimdi çekiyor musun arabanı?
Ya en başta söylesene abicim polisim diye.
Acil dedik, yetmedi mi?
Abi arkaya araba geldi.
Görüyorum arkaya araba geldiğini. Sen bu kadar konuşmasaydın araba falan gelmezdi. Hadi bin arabana, bir an evvel git hadi.
Tamam abi.
Ya kardeşim biraz çekiliver, acelemiz var.
İyi de kardeşim tek yön sokak burası.
Yahu biliyoruz tek yön olduğunu.
Niye girdiniz o zaman?
Polisiz biz, acelemiz var.
Öyle desenize ya.
Şuraya bak. Biz girdik ki ana caddeye döndü. Arkaya bir tane daha araba geldi. Hayda, bir tane daha. Benim ne günahım var ya. Çekilin kardeşim, gidin ya.
Ya tamam baba, sakin, sakin ol. Hatta beraber sayalım. Bir, iki, üç, say, altı, yedi, bir şey yok, sekiz, yol kapalı, dokuz, geçemiyoruz, on.
Ne oluyor? Burası tek yön. Biz ters yöne girmişiz. Geçemeyiz tabii.
Başak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.